Kânel abdu ya'melu amelen salihan feşegalehu anhu maradun ev seferin kütübe lehu kesalihi mâ kâne ya'melu ve huve sahihun mukim. Bu hadis-i şerifi de öğrenin, ezberleyin. Efendim Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten Ebu Davud ve Hakim Müstedrek'inde rivayet etmiş. İzâ kânel abdu ya'melu amelen salihan. Kul salih bir ameli işleyip duruyor idiyse, adetiyse o salih ameli işlemek, feşegalehu anhu maradun ev seferun, ama hastalandı da onu yapamaz duruma düşüverdiyse veyahut yola çıktı da ondan yapamaz duruma düşüvermişse, hastalık ve sefer, yolculuk hali onu o yapmakta olduğu adeti olan, mutadı olan ibadeti yapmaktan alıkoymuşsa, kütübelehu, yazılır ona, kesalihi mâkâne ya'melu ve huve sahihun mukim. Sıhhatliyken, seferde değilken, evindeyken, normal zamanda yapmış gibi o ameli yapmadığı halde yapmış gibi amel, ameli yazılır, sevabı yazılır. Neden? Hasta olmasaydı yapacaktı, yola çıkmasaydı yapacaktı. Adetiydi. Adet edilmişti, bırakmıyordu ama mazeretinden dolayı yapamaz duruma düştü diye Allah o sevabı yazdırır onun defterine, o sevabı gene kazanır. Güzel şeyleri adet edinmenin faydasını görüyorsunuz. Yapamadığı zaman bile Allah yazdırıyor sevabı. Bir, böyle bazı karlı şeyler vardır. Onları bu arada hatırlatayım. Mesela insan geceleyin abdestli yatarsa sabaha kadar ibadet etmiş gibi yazılır. Bu karlı bir şey. Kolay bir şey. Gece abdestli yatacaksın. İki rekat, dört rekat namaz kılıp abdestli yatacaksın. Sonra bir insan gece akşam namaz, yatsı namazını camide kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi olur. Sabah namazını da camide kılarsa gecenin tamamını, gündüzün tamamını oruç, şey, ibadet etmekle geçirmiş gibi olur. O halde sabah ve yatsı namazlarında camiye gelmeye gayret edeceğiz. Bunlar kolay, karlı şeyler. Bir insan bir iyi işi yapmaya niyet edip de yarın ben şu işi yapayım, şu hayırlı işi becereyim, şuraya gideyim deyip de mazereti dolayısıyla onu yapamazsa Allah onu yapmış gibi gene sevap verir. O halde önümüzdeki günlerde iyi şeyleri yapmayı planlayalım. İnşallah Ümre'ye gideceğim şu tarihlerde. İnşallah efendim yarın babamın gidip elini öpeceğim. İnşallah efendim kabrini dedemin ziyaret edeceğim, bir Yasin okuyacağım. İnşallah falancaya hastaneye ziyarete gideceğim. İnşallah filanca yetimin yanına gideceğim, ona şu işi yapacağım, elime bir para geçince filan. Böyle güzel şeyleri niyet edin. Niyetten dolayı bile mükafat var. İslam'ın güzelliği budur.